Merhaba arkadaşlar, bir gün kızgın öğretmen oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, Scary Teacher oynuyoruz. Bugün kariyer modunda başlatacağız Kuzey'le şimdi. İlk kez oynayacağız biz bu oyunu. Bakalım Scary Teacher bizden neler çekecek. Hep o mu öğrencilere çektirecek değil mi oğlum?
Bak. Evet.
Arkadaşlar başlıyoruz şimdi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olmayan hala varsa lütfen abone olun.
Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın.
Ve abone olan arkadaşlarımız var biliyor musun? Çok fazla abone olan arkadaşlarımız var eskiye göre. Çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz ve abone olduğunuz için. İstediğiniz her şekilde yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Her türlü yorumu açığız. Daha fazla oynamamızı istediğiniz oyunları da belirtebilirsiniz. Teşekkür ederiz. Şimdi oyuna başlıyoruz. Evet, Scary Teacher.
Arkadaşlar.
Evet oğlum söyle.
Böyle böyle niye duruyor bu?
Scary Teacher değil mi? <laughs> Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar diyoruz. Şimdi diyor ki fare kapanını bul diyor, yerleştir masanın üstüne diyor.
Bu hal. Aa, en güzeli.
Evet. Şimdi fare kapanını bulacağız ve
Yine o kutu gari.
Oh, what a pleasant day it is.
evet. Gazeteyi almış. Diyor ki eve git diyor ve fare kapanını bul diyor. Gidelim bakalım. Şimdi gittik, kapıyı aç kap aç kapıyı. He. Dedik arkadaşlar kocaman da evi var ha. Böyle merdivenden mi çıkalım?
Merdivenden çık, merdiven.
Of dur bak, kapıyı açtı zannettim ya.
Hı hı.
Dur oğlum içeriye bir girsin bakalım Scary Teacher. Bir şey.
Giydi giydi.
Girdi de yukarıya daha çıkmadı. Şöyle bir yukarıdan bakalım mı Scary Teacher'a? Scary Teacher neredesin? Oo, Jim. Oo. Bir, tam net göremiyorum ama bir kötü gün yapabilir daha iyi diyor. Neyden daha iyi yapabilir onu okuyamadım.
Baba, baba uyuyor.
Kuzey. Uyuyor uyuyor uyuyor, hemen gitmem lazım, hemen gitmem lazım. Evet evet. Evet evet. Şöyle açalım kapıyı.
Birazdan uyanacak.
Yapma.
Uyandı.
Aç aç. Alamadım. Aldım.
Kaç, kaç. Üç.
Evet.
Koş, kaç, kaç.
A, koy sana.
Koş, kaç. Koş, koş.
Kaçıyorum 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 kaçıyorum. Oh arkadaşlar. Kuzey heyecanlandık. Diyor ki şimdi dışarıya koş dedi. Koştum bakalım. Oh arkadaşlar.
Baba onu yiyelim.
Scary Teacher bizi yakalayamadı.
Yiyelim bir onu.
Dur lan bir yakalattıralım kendimize doğru bir gelsin.
Ah, hayır, hayır. Gelmesin.
Dur bir ona bir zarf atalım. Scary Teacher.
Hayır gelmesin baba.
Tamam babacığım, gelmeyecek zaten.
Öyle yap.
Sadece bizi bir görsün bakalım. Scary Teacher.
Today's the day I make the front cover of the paper.
Göremedi bizi. Arkadaşlar bizi göremedi. Bakalım tuzağımıza düşecek mi?
I mean, who else could it be?
Evet, şimdi gazetesini okuyor Kuzey. Ah!
Ah! My hand! My hand!
<laughs> Scary Teacher'a bak. Elleri acıdı ama.
Oh, it hurts so bad!
Sen öğrencileri böyle çektirirsen böyle olur işte.
<laughs>
Ne yapmıştı?
Evet arkadaşlar. Birinci bölüm tamam.
Öğlen, öğlendiğileri ne yapıyor?
Öğrencilerine kızıyormuş, sevmiyormuş. Öğretmenin diyor. E, şey tuz ekle diyor.
Mm, I'm definitely the best chef in the world.
Tamam mı? Başlıyoruz. Şimdi kahvaltı yapacak büyük bir ihtimal bizimki. Yürüyüşüne bakın arkadaşlar. Kuzey nasıl yürüyor? Şöyle. <laughs> Oturdu. O kahvaltısı da güzel görünüyor aslında. Ha. Fena da şeyler yapmamış. Kitlemiş diyor. Ee, hanımefendi kapıyı kilitlemiş. Biz anahtarımızda maymuncuk derler buna.
Hı hı.
Bu kapıyı açtığımız şeye maymuncuk derler.
Evet, her kapıyı açıyor.
Hanımefendi gidiyor. Mutfak nerede Kuzey? Sen mutfağın yerini biliyorsundur. Hanımefendi oturdu.
Mutfak.
Of, ne oldu ya? Ayağıma bir şey battı. Ayağımı acıttı. Gördün mü? Kapan kurmuş.
Baba.
Kuzey yeme.
Hakikaten.
Tuttum.
Koy koy. Koy hepsini.
Evet, kaç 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 kaç.
Kaç. Kaç. Kaç.
Scary Teacher diyor ki uzaklaş diyor, koş diyor.
Baba kaç. Koş. Koş.
Tamam tamam babacığım, şöyle bakalım bir. Scary Teacher.
Yapma.
Dur, televizyon izliyorum ben. Televizyonda ne izliyor bu ya? <laughs> Hah.
Oh, yummy, yummy, yummy.
Afiyet olsun. Afiyet olsun hanımefendi.
Afiyet olsun.
O kafaya dikti.
<laughs>
<laughs> Perişanladı.
It tastes so bad.
Oo. İğrençsin ya.
İğrenç.
Evet arkadaşlar, bölümü de tamamladık.
Kendine, kendine çok devasa bir ev yapıyor ama özelliğinde
Ee, zarar ver diyor televizyonla. Horror show diyor. E, favori bir şovu varmış onun. Onu da izlemesine engel ol diyor.
This will always be my favorite show.
Heh, bir de alkışlıyor Allah'ım, şuna bak. Evet, şimdi bu ne ya? Şunu seçelim bakalım. Evet.
bas ona bir.
<laughs> Kafasına düştü.
Oh!
<laughs> Bir, bir daha yok ki.
Bir daha yap, bir daha.
Var mı? Yok, bitmiş. <laughs> Kadının kafasına üzüldüm ya böyle dolunca.
Ee, baba üzülme.
Ya ne bileyim, öyle dolunca üzüldüm Kuzeycim ya.
Niye?
Biliyorsun böyle zarar vermeyi sevmiyorum. Evet, vur diyor da. Yo. Vur demiyor. Ne? Ha, bu da buraya dokun diyor. Dokunduk bakalım. Ödüllerimizi de alalım.
Baba.
Evet şimdi ya bu Scary Teacher'ın evini oraya bakmamız lazım ama Kuzeyciğim.
Baba üst kata sıkıyor.
Hayır hayır, o üst kata çıkıyor.
Üst kat.
Biz şimdi ne yapmamız lazım? Biz buradan böyle bir gitmemiz lazım.
Aa, baba o ne?
Burada ne var bakalım, içeride ne var oğlum? Burası bir bize aa Levyeyi gösteriyor oğlum. Levyeyi bul diyor.
Bu.
Ha, levyemiz burada. Crow var.
Baba.
Oo, burada pense falan da var. İşimize lazım olur, tamam mı? Eyvah.
Baba.
Eyvah. Ha gym diyor. Oo, spor salonuna gidiyor bizimki. Demek sen spor salonuna gidersin. Şöyle bakalım mı bir? Ne iş yapıyor hanımefendiye? Bir bakalım ya.
Yapma, yapma.
Bir bakalım ya. Biz rahat, biz şımarık çocuklarız. Abla sen ne yapıyorsun?
Hayır, hayır. Aa!
Kaç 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 kaç. Oh. Arkadaşlar son anda kaçtım ya.
Baba geliyor hala.
Bu neydi? Gelsin gelsin. Gelsin. Oo, gördünüz mü? Nasıl geliyordu? Gel ya, gel. Gel.
Baba kaç. Hemen.
Ya bu beni sokağa kadar kovalıyor. Bu sokakta senin değil herhalde hanımefendi. Ha?
I will make sure you'll
Ha.
Oo, merdivenin başına gitti.
never bother me again.
Gördün mü? <laughs> Sinirlenişini gördünüz mü arkadaşlar? O enerji içeceği mi lazım bize beyler?
Hı hı.
Enerji içeceği bulmamız lazım.
Evin, evi, evde var.
Enerjimiz azalıyor. Evin içinde var değil mi orada?
Evi, evinde var. Senin evinde.
Ya gitsene. <laughs> Daha orada duruyor.
<laughs>
Scary Teacher.
Geliyor.
Bakalım. Gidiyor arkadaşlar, gidiyor şu an.
Niye?
Ne, nereye gidiyor bu ya? Scary Teacher.
Geliyor.
Şuna söyle de gitsin Kuzey.
Durun.
Aa, sinirlendi. Çok da yavaş yürüyorsun ya. Arkadaşlar son anda nasıl kaçtım ama. <laughs> Spor salonundaydı, gördün mü Kuzey?
Hı hı.
Ya şimdi Scary Teacher. Ya eve git işte, otur ya.
Ee, baba, Helin Ebru oyununda da gece olmuş uyumuyor Helin Ebru.
O da uyumuyor değil mi? Aa, orada orada. Var ya arkadaşlar, o beni bir yakalarsa. Aramız hiç iyi değil zaten bizim onunla. Şimdi girdi içeriye. Şöyle yavaş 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 yavaş.
Baba onun e, o terörün itlemesini bozmamız lazım.
Evet oğlum.
Uyuyor.
Hadi uyu.
Uyanma.
Vallahi ben biraz riske girdim.
Kaç.
Arkadaşlar ben biraz riske girdim ve televizyonu bozdum. <laughs> Ve Scary Teacher'ı şimdi görmeyi isterim ya. Ben bir gideyim yanına.
Baba hayır görme.
Tamam tamam bir şey olmayacak oğlum, sen hiç merak etme.
No!
<laughs> Scary Teacher.
What happened to my T V? My favorite show was about to start.
Sinirli, çok sinirlendi ya. Ağladı. Evet arkadaşlar. Bugünlük oyunumuzun sonuna geldik. Çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Hello Neighbor paylaşacağız.
Evet.
Ve aynı şekilde bu oyunumuzu paylaşacağız.
Evet.
Ve Red Ball'da yarın geliyor arkadaşlar.
Evet. Abone olmayı unutmayın.
Çok teşekkür ederiz.
Beğenmeyi unutmayın.
Heh.
Kapatmayı unutmayın.
Arkadaşlar yorum yapın, kalp atın. Nasıl yapacağız?
Kap, kap üzerinde.
Kalp üzerine kalp.
Büyük kap, kap, büyük kap, küçük.
Evet arkadaşlar bu şekilde. <laughs> Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.